Pati ver. Aferin sana. Aferin sana. Otur. Otur. Pati ver. Yat. Yat. Kalk tur. Kalk. Kalk. Al. Otur. Otur. Bekle. Otur. Bekle. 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 Tor. Hayır. Ya hadi. Aferin sana. Aferin sana. Pati ver. Pati ver. Pati, tor. Tor. Pati ver. Pati ver, pati pati. Tor. Pati ver. Hadi. Aferin. Aferin. Aferin.